Bir cismi yerden yukarı kaldırırken kuvvet uygularız. Bu kuvvet cismi hareket ettirirken, yaptığımız iş, uyguladığımız kuvvet ve cismin aldığı yol ile doğru orantılıdır. Fiziksel anlamda işin birimi joule olarak adlandırılır. Ancak matematiksel hesaplamalara girmeyeceğiz. Peki enerji nedir? Enerji, iş yapabilme kapasitesi olarak tanımlanır. Yükseğe kaldırılan her cisim, yer çekimi etkisi altında potansiyel enerji depolar. Yani, enerji iş yapmaya hazırdır. Potansiyel enerji, cismin kütlesine ve yüksekliğine bağlıdır. Bir cismin hareketi ise kinetik enerjiye örnektir. Kinetik enerji, cismin kütlesine ve hızına bağlıdır. Bir cisim ne kadar hızlı hareket ediyorsa, sahip olduğu kinetik enerji de o kadar fazladır. Enerji farklı türlere dönüşebilir. Örneğin, esnek bir yay gerildiğinde esneklik potansiyel enerjisi depolar. Bu enerji, yayın serbest bırakılmasıyla kinetik enerjiye dönüşür ve ok hızla hareket eder. Sonuç olarak, enerji iş yapabilme potansiyelidir ve kuvvetin uygulanmasıyla iş yapıldığında enerji türleri arasında dönüşümler gerçekleşir. Bu dönüşümler, hayatımızın her anında karşımıza çıkar.